Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İstiyorsan sorularımıza başlayalım.
Tabii.
Öncelikle konseptimizin klasik sorusuyla başlamak istiyorum. Bize biraz kendinden bahseder misin? Sıla Söğütlü kimdir ve lise yıllarında Sıla Söğütlü neler yapmıştır?
Tabii, şöyle. Öncelikle ben Çanakkale Fen Lisesi mezunuyum. Şu an Koç Üniversitesi'ndeyim. Bir sene hazırlık okudum. Bölüme başlayacağım. Lise hayatımda neler yaptım? Lise hayatımda genelde daha çok sosyal bir şekilde gelişmeye çalıştım. Voleybolla ilgilendim. Masa tenisi yarışmalarına, turnuvalarına katıldım. Onun haricinde yani elimden geldiğince projelere katıldım ama biraz da akademik açıdan da belli hedefler doğrultusunda çalıştım. Daha çok bu 11. ve 12. sınıfta oldu. 9-10'da hiç buna dair bir şey yapmadım. Böyle bir lise hayatı gelip geçirdim.
Peki Sıla Söğütlü'nün hayalleri ve hedefleri nelerdir desek bize neler söylersin?
Şöyle, benim aslında kafamda net şeyler yok. Tabii ki yapacağım meslek belli. Yani idealist bir doktor olmak istiyorum her şeyden önce. Ama aklımda belli düşünceler var, belli alanlar var. Fakat bunlar biliyorsunuz ki 3, 4, 5 ve 6. sınıflar arasında staj gördüğümüz esnada netleşecek ve kesinleşecek şeyler. O yüzden ben şunu yapacağım diye bir kesin bir yargım yok. Fakat öncelikle kendi fakültemde başarılı bir şekilde tamamlayıp sonrasında yurt dışında yüksek lisansımı yapıp tekrar şartlara bağlı olarak ülkeme dönmek istiyorum tabii.
Yani aslında buradan şunu anlayabiliriz. Daha önümde 5 yıllık, 4 yıllık süreç var diyorum.
Uzun bir yıl. <laughs>
Neler değişmez diye soralım. Peki lise hayatın nasıl geçti ve şunu sormak istiyorum aslında. Pişman oldum ve iyi ki yapmışım dediğin noktalar var mı?
Şöyle, ilk yapmışım dediğim nokta bence sınav doğrultusunda çalışmaya 9'dan beri başlanmamalı. Tabii ki ufak tefek çalışmalar yapılmalı, hani boşlanmamalı ama ekstra bir çaba sarf edilmemeli. İyi ki bunu yapmamışım diyorum. 11'de hani asılmışım çok fazla. Onun yazında başladım TYT kurslarıyla falan. Sonrasında tek üzüldüğüm şey şöyle oldu. Ben 11'e kadar voleybol oynadım. 12. sınıfta antrenmanları bıraktım, gitmedim. Yani çoğumuz bunu yapıyoruz, odaklanıyoruz. Hani sınava odaklanalım, onu yapmayalım. Bunlar bırakılmamalı. Çünkü gitar çalıyordum, aynı şekilde gitar kursuna ara verdim. Bunlar bizim sınav döneminde çok stresli olduğumuz anlarda birer kaçış noktası aslında bizim için. Yani bunlar iyi bir zaman planlamasıyla sürdürülebilecek şeyler. Bence tamamen bırakılmamalı. Bunun için biraz pişman olmuş olabilirim ikisini de bıraktığım için.
Aslında şundan bahsediyorsun birazcık. Ders çalışmaya çok önem verirken hobilerimden birazcık mahrum kaldım. Bunun pişmanlığını duyuyorsun.
Kesinlikle. Evet. Ya aslında dediğim gibi ikisini de uygun bir planlamayla yani sürekli derse kapatmak da kendini biraz mental açıdan insanı yoruyor o dönemde. Özellikle sınav stresi döneminde. Yani günlük kendine bir saat, 2 saat böyle bir hobilerine vakit ayırabilirsin.
Anlıyorum, teşekkürler.
diye düşünüyorum.
Peki tıp fakültesini tercih ederken senin beklentilerin nelerdi ve niçin tıp fakültesini seçtin?
Şöyle, ben tıp bölümüne 12. sınıfta karar verdim. Yani hiçbir zaman işte çocukluğumdan beri doktor olmak istiyorum öyle böyle diye bir sürecim olmadı. Giriş zamanında, yani meslek seçimi bölümünde hangi bölümü okuyacağımı düşünürken ya ben dedim ki ben şu an kafamda net bir şey yok. Yani mühendislik desem net bir mühendislik dalına girmek zorundayım. Bölümümü seçmek zorundayım. Endüstri olsun, elektrik olsun. Ama dedim ki yani tıp diye girsem, çünkü tıp çok kendi içinde çok dallı bir alan. Yani bu yüzden içine girip daha sonra 2-3 sene sonra işte olgunluğa eriştiğim zaman kendi alanımı, yani benim önüme biraz daha seçenek sunacak bir meslek istedim ve bunun tıp olacağını düşündüm. O yüzden tıp fakültesi seçtim.
Anlıyorum, teşekkürler. Peki şu anda ülkemizde hem aile baskısı hem kişisel tercihler hem de aslında gündemden düşmemesi sebebiyle işte iş fırsatları, maaş konusundan dolayı tıp fakültesi çoğu öğrencinin hayali ya da gideceği ya da gitmek istediği yer.
Evet.
Peki tıp fakültesini hedefleyen arkadaşlarımız sence hangi kriterlere dikkat etmeli ve sen tıp fakültesini seçecek arkadaşlarımıza neler söylemek istersin?
Şöyle, ilk önce kesinlikle kendileri istemiyorlarsa çevre baskısı yüzünden veya ailen bunu istiyor diye okunmamalı tıp. Çünkü şöyle, tıp başkasının isteğiyle yani devam ettirilebilecek bir icra değil. Çünkü şöyle bir özelliği var. Çok uzun ve çok zor, yorucu bir süreç. Bu süreci eğer sen netsen ve dersen ki ben bunu yaparım, yapabilirim, çok rahat bir şekilde yaparsın. Ama hani sırf aile istiyor diye ve çevrede yani yüksek bir statüye sahip olmak istediğin için, çünkü çevremizde şu an öyle gözüküyor. Hani tıp, hukuk olsun, bu tarz meslekler. Daha hani insanların sadece prestij sağlamak için girdiği yerler olarak düşünülüyor. Yani böyle bir amaçla girmemen lazım veya dediğim gibi ekonomik, mali açıdan düşünmemen gerekiyor. Çünkü sen bu mesleği yapamazsan 7/24 bu hastanenin içinde durmak zorundasın. Zaman gelecek işte gece nöbetlerin olacak. Eğer bunu kendi isteğinle yapmıyorsan bunlar sana eziyet gibi gelebilir bir süre sonra. O yüzden öncelikle kendi istekleri doğrultusunda bu mesleği seçmeliler. Onun haricinde seçecekleri üniversitede de, yani tıp bölümünde özellikle akademik başarıların yanında sosyal başarılara da bakmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sen çok iyi bir doktor olabilirsin ama hastayla bir iletişimin, düzgün bir iletişimin yoksa sen ona belki de bir fayda sağlayamamış olursun. O yüzden aynı zamanda hem akademik hem sosyal açıda gelişebilecekleri yerler araştırmalarını öneririm.
Teşekkür ederim bütün arkadaşlarımız adına. Peki sana şu soruyu sormak istiyorum.
Evet.
Puanın çok yüksek, sıralaman da yüksek ve Türkiye'nin birçok üniversitesinin tıp fakültesine girebiliyordun. Buna hakkın vardı. Peki sen niye Koç Üniversitesi'ni seçtin?
Şöyle, öncelikle devlet üniversitesinde okumak gibi bir planım vardı benim. Fakat fark ettim ki ben devlet üniversitesinde okuyacağım zaman benim ekstra arkadaşlarıma göre ekstra çok daha fazla çaba sarf etmem gerekiyor. Yani devlet üniversitesinin bana sağladığı fırsatlar bir sınırlı. Ama Koç Üniversitesi'nde sponsorluk başta olmak üzere hani yurt dışı açısından özellikle zaten direkt Amerikan sistemiyle eğitim sistemine devam ediyor. O yüzden eğitim sistemi olsun, akademik işte sağladığı faydalar olsun, eğitim kadrosu olsun. Özellikle en önemli şey bence akademisyenleri ve eğitim kadrosu. Girmeden önce zaten hani hangi hocadan alacağım, hocaların geçmişleri, işte eğitim durumları, bunların hepsini kontrol edip ben Koç Üniversitesi'ni tercih ettim. Akademik başarının yanında da birazcık ben yani tamamen derse yönelmek değil de dediğim gibi bir doktorun hastayla ilişkisi de bu süreçte çok önemli. O yüzden sosyal alanda da Koç Üniversitesi'nin beni geliştireceğini düşündüm. Onun imkanlarını biraz araştırdım. Yaptığı işte faaliyet gösterdiği kulüpler olsun veya yaptığı etkinlikler olsun, yurt dışı ile birlikte çalıştığı projeler olsun. Ve şöyle bir de ekstra ben şeyden nasıl laboratuvar alanına yönelmek istiyorum ve Koç Üniversitesi'nin KUTSAM adında bir transnasyonel tıp eğitim merkezi var. O benim çok fazla ilgimi çekiyordu ve birazcık ondan faydalanabilmek için de girdim sayılabilir.
Aslında dediklerinden şunu anlıyorum. Koç Üniversitesi birazcık daha öğrencilere imkan sunan, sıralamasının neden yüksek olduğunun açıklamalarını senden dinlemiş olduk diyebiliriz.
Kesinlikle. <laughs>
Ayrıca Sıla Söğütlü Anadolu Bursiyer Programı'nın bursiyerlerinden birisi. Peki bizlere Anadolu Bursiyer Programı hakkında biraz bilgi verir misin? Ayrıca bir de şunu merak ediyorum. Anadolu Bursiyer Programı ile tıp fakültesi okumanın faydaları ya da avantajları neler?
Tabii şöyle bahsedeyim. Öncelikle Anadolu Bursiyerliği'nin belli bir mottosu var. Bu da sınav anında öğrencilerin yaptığı ufak tefek hatalarla hayallerine veda etmemesi ve onlara ikinci bir şans sunması. O yüzden Anadolu Bursiyerliği bu alanda öğrencilere tekrar bir yol açıyor. Sen sınavda yaptığın ufak bir hatadan dolayı hayallerine veda etmek yerine Koç Üniversitesi Anadolu Bursiyerliği programıyla hani %100 kazanamamış bile olsan %50 şeklinde girip %100 burslu bir şekilde okuyabiliyorsun. Özellikle şu anki ekonomik durumlardan dolayı üniversitede öğrenci olmak çok zor ve özel üniversitede öğrenci olmak daha da zor. Ama Anadolu Bursiyerliği programı sana bu kaygıyı yaşatmıyor açıkçası. Her durumda mali ve maddi ve manevi sana destek olabiliyor. Ayrıca tıp okumak, Anadolu Bursiyerliği ile tıp okumak da senin dediğim gibi belki şu an yaptığın küçük bir hatadan dolayı istediğin üniversiteye giremiyorsun ama çok daha iyi bir üniversiteye daha düşük bir sıralamayla girip kendin gibi birçok öğrenciyle veya yani ilk yüzünden olan bir sürü öğrenciyle aynı alanda eğitim imkanına sahip oluyorsun. O yüzden bu çok önemli ve değerli bir program olduğunu düşünüyorum.
Ya aslında Anadolu bursiyerliği öğrenciler arasında birazcık da aile ekosistemi oluşturuyor gibi bir yaptığımız röportajlardan bunu anladık.
Evet.
Yanılmıyorum değil mi?
Evet. Şöyle, senin bir bursiyerin oluyor. Tıp için bunu bu şekilde söyleyemem çünkü bizim bursiyerimiz genelde Amerikan hastanesi oluyor. Ve hani birebir bir bursiyerimiz olmuyor. Ona yapılan bağışlarla oradan şey oluyor, ödeniyor. Fakat diğer bursiyerler belli bir burs verenlerle birebir eşleşiyorlar. Bizim her sene bir yemeğimiz oluyor. Bu yemekte bu bursiyerlerimizle tanışıyoruz. Bursiyerler bağışçılarıyla tanışıyor. Ve orada gerçekten bir kendi çocuklarının yanı sıra sen de onların bir çocuğuymuşsun gibi sana davranıyorlar. Hani seni okutmakla kalmıyorlar, aynı zamanda manevi bir destek de sağlamış oluyorlar. Seni ailen gibi takip ediyorlar ve senin de sağladığı burs imkanlarını ne şekilde kullandığına, sana sağladığı bu imkana hani ne kadar uyduğuna kontrol ediyorlar. Onun için gayet aile, bildiğiniz bir aile ortamı gibi bir şey gerçekleşmiş oluyor.
Sıcak bir ortam sağladı.
Evet.
Teşekkür ederiz. Şimdi tıp müfredatı diğer fakültelere göre daha ağır bir müfredat. Hani bunu kimse reddedemez. Daha fazla ders, daha fazla sorumluluk ve daha uzun bir süre eğitim almaktasınız.
Evet.
Peki, aslında bu soruyu da cevapladınız. Soruya başlamadan önce bunu da belirteyim.
Hı.
Fakat sizden birazcık daha detay istiyorum. Koç Üniversitesi'nde tıp okuyan bir öğrenci olarak okulunuzun sosyal imkanlarından yararlanabiliyor musunuz?
Şöyle, tabii ki bu birazcık öğrencinin elinde olan bir şey aslında. Sen derslerine ve sosyal hayatına eşit bir şekilde güzel bir zaman ayırabiliyorsan, koç sana bunun imkanları fazlasıyla sağlıyor. Öncelikle dediğim gibi çok fazla aktif bir şekilde kulüpleri var, aktif olan kulüpleri var ve bu kulüpler gerçekten o kadar geniş ki her sene bir sürü kulüp ekleniyor ve sen girdikten sonra birinci sınıf olduğunda kendine uygun, yani birkaç arkadaşına toplanıp bir kulüp kurabiliyorsun. Seni gayet destekliyorlar. O yüzden bu çok güzel bir şey. Ama zaten buraya geldiğinde kendi ilgi alanına doğrultusunda çok rahat bir kulüp bulabiliyorsun. Ben ilgi alanı doğrultusunda olmayacak şekilde farklı şeyler denemek istedim. Yani bir sürü kulübe zaten başta kayıt olmuştum. Sonrasında aktif olarak devam ettiğim birkaç kulüp oldu. Dediğim gibi eğer zaman planlaması iyi bir şekilde yapılırsa sadece hazırlık yılında değil, özellikle tıp yılında da bunları güzel bir şekilde devam ettirebilirsiniz. Onun haricinde belli zaman zaman aktiviteleri oluyor. Herkesin, tüm okulun katıldığı, yani okulun kaynaştığı aktiviteler oluyor. Bu aktivitelere katılabilirsiniz. Dediğim gibi bunlara şey yapmasanız da düzenli bir şekilde bir kulüpte aktif üye almanız zaten sizin sosyal açıdan gelişmenize çok büyük katkı sağlayacaktır.
Aslında çok geniş bir imkan sağlanıyor.
Evet.
Peki, tıp fakültesiyle ilgili 3 tane iyi, 3 tane de kötü özellik söyleyebilir misin?
Tabii öncelikle eğer yeni bir şeyler öğrenmeyi istiyorsanız çok geniş bir okyanus gibi. Her seferinde, her adımda farklı şeyler öğreniyorsun. Onun haricinde çok yönlü bir alan. Bir sürü uzmanlaşabileceğin veya ilgini çekebilecek çok geniş bir yelpazesi var.
Onlar da idealist bir meslek olması da bence çok iyi bir özelliği. Çünkü elde ettiğin şeyler, başarılar seni tatmin ediyor bir süreden sonra. Bunlar iyi özellikleri olabilir.
Peki olumsuz özellikleri dersin?
Olumsuz özellikleri de tabii ki her meslek gibi var. Öncelikle çok fazla yoğun ve uzun bir süreç. Bu süreç içerisinde çok fazla bunaldığımız, sıkıldığımız anlar olabiliyor. İkinci bir özelliği de az önce konuştuğumuz gibi eğer bunu kendi isteğinle değil de aile baskısı veya toplumsal nedenlerden dolayı yapıyorsan bu senin için bir işkence gibi olabilir. Üçüncü de senin hayatının merkezinde olmak zorunda aslında. Yani diğerlerine verdiğin odaktan çok her şeyi, yani hayat merkezine onu koyup birazcık ona daha fazla yoğun vakit ayırman gerekiyor. Bu da ayrı bir olumsuz özelliği bence.
Teşekkür ederim. Aslında daha hani en başta ben sana hayallerinle ilgili soru sorduğumda tıpın çok geniş alanlara ayrıldığından bahsetmiştim.
Hı hı.
Şimdi buna benzer bir soru. Aslında senden bunu birazcık daha genelleştirip söylemeni isteyeceğiz. Çünkü özel bir şekilde bunu belirttin. Bir tıp fakültesi mezunu ne iş yapar? Hangi alanlarda çalışır ve ne gibi imkanlara sahip olur?
Biraz daha özelleştirirsek. Şöyle en basitinden pratisyen hekim olabilir. Daha sonrasında belli bir alanda uzmanlaşmak isteyip uzman doktor olabilir. Onun haricinde ben şöyle şunu savunmak istiyorum. Her doktor cerrah olmak zorunda değil öncelikle. Bizim bilmediğimiz arka planda da çok fazla doktorlar var. Bir laboratuvarda bir hastalık üzerine çalışan o tarz doktorlar da var. O tarz bir iş imkanı da var fakültesinde.
Aslında tıp fakültesinin bir ağaç olduğundan, bu ağacın ise her seferinde farklı bir dala çıkarttığından bahsedebiliriz.
Aynen.
Çünkü tıp fakültesiyle ilgili araştırmalar ve yaptığımız röportajlar konusunda şu kanıya vardık. Sizler de beni teyit edecek misiniz bilmiyorum. Tıp aslında bir gövde ve o tıptan çıkan, o gövdeden çıkan dallar ise her seferinde farklı bir alana ve farklı bir dala yol açıyor.
Evet. Aynen öyle. Dediğim gibi zaten içine girdikten sonra yani bitmez bir okyanus gibi bir şey. Sürekli büyüyen ve sürekli dallanan, yani senin önüne bir sürü fırsatlar açan bir şey, dediğiniz gibi bir ağaç.
Ve aslında
Sadece tıp fakültesi bunun en başı. Aynen öyle, gövdesi.
herkes istediği alanda uzmanlaşabilecek bir dal bulabiliyor. Daha doğrusu herkes tutunacak bir dal bulabiliyor şeklinde de bir cümle kullanabiliriz.
Aynen öyle.
Son sorumuza geldik. Birazcık hikayeleştirilmiş, öyküleştirilmiş bir soru olacak. Şu anda kendini bir kürsüde hayal etmeni istiyorum ve bu kürsüde bütün mikrofonlar, ışıklar, bütün mikrofonlar açık, ışıklar senin üzerinde, önünde seyirci olarak bütün tıp komitesi var.
Evet. <laughs>
Tıp otoriterleri var ve sen oradaki en güçlü insansın ve söylediğin her söz kabul edilecek. Senden bir cümle bekliyoruz ve bu istediğin şeyi istediği alanda ve istediğin lokasyonda değiştirme gücüne sahip. Ne söylemek isterdin?
Çok güzel bir soru bu arada. <laughs> Hikayeleştirmiş ama çok güzel bir soru. Şöyle diyebilirim. Mesela benim tıpta hoşuma gitmeyen bir cümle var. Mesela bu hastalığın işte tedavisi yok cümlesi. Bence tedavisiz hiçbir hastalık yoktur yani. Öncelikle bu cümlenin kaldırılmasını isterdim. Yani tamam, tedavisi daha keşfedilmemiş olabilir ama mutlaka bir tedavisi vardır ve bunun üzerine zamanla bulunacak. Yani ben hastalara bunun söylenip hastaların ümitsizleştirilmesinden hiç hoşlanmıyorum. O yüzden bu olabilir yani. Her hastalığın bir tedavisi vardır. Söyleyeceğim cümle bu olurdu. <laughs>
Sadece ne zaman keşfedileceği belli değil.
Evet.
Aslında hastalara umut verdim en kısa şeyden bakarak.
Evet.
Teşekkür ederiz. Bizlere değerli vaktini ayırdığın için çok teşekkür ederim. Projemize konuk olduğun için, konseptimizin bir videosunu da seninle çektiğimiz için sana hem kendim hem izleyenler adına teşekkür ederim. Çok değerli vaktini bizlere ayırdığın için ve bizlere tıp alanında soru işaretlerimizi giderdiğin için bizden de sana nacizane küçük bir hediyemiz var. Senin adına Tohum Otizm Vakfı'nda bağışta bulunduk. Tekrardan bizlere değerli vaktini ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Ben de siz bu program için özellikle böldüğüm için özür dilerim ama bu program için ve hediyeniz de çok güzel ve çok gurur verici bir şey. Çok teşekkür ediyorum. Davet ettiğiniz için, bu programda bir parçası olduğum için. Sizin de başarılarınızın devamını diliyorum. Dinleyenler için de aynı şekilde.
Teşekkür ederim. Herkes adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet.
Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.